Çıqtım köyden cuvura-cuvura, keldim hemen Genç Tatarğa, bugün ap ketecekmen sizni menim köyüm Qırqquyuğa.
Men Aksüyek.
Men Sarımay.
Bugün sizlerge anlatacaq bolğan köyümizni o bir köylerde bolğandayına Hakan Kırımlı hocamızdan kitabından yararlanarak anlattıq.
Tabii Aksüyek, çünkü bu köyden bizge döngen bolmadığı için köymen ilgili bilgilerini veyahut da köymen ilgili görseller cibergen bolmadığı için Hakan Kırımlı hocamızdan yararlandık sadece. Bugün sizlerge anlatacaq bolğan köyümüznü Hakan Kırımlı hocamızın kitabından yararlandığımız için 2008'de senelerge ait bilgiler ışığında anlatacaqmız. Konya'nın Kulu ilçesine bağlı bolğan Kırkkuyu köyümüz Konya merkezge 170 kilometre, Kulu ilçesine de 18 kilometre uzaklıkta bolup, bugünkü nüfusu 283 kişiden oluşmaktadır.
Köyün tamamı noğaylarman oluşmaqman barabar, Kırkkuyu köyünden Hollanda, İsviçre, Danimarka, Norveç deyne Avropa ülkelerimen barabar İstanbul, Ankara, Konya'ğa baya bir köç bolğan. Köyden tışarığa köçkenler köylerini tamamen unutmağanlar, yaz aylarında köylerine dönmeye devam etkenler. Bu köçlerni etkenler ekim piçim içün, yani hasat zamanıman egim zamanı kelip tarlalarını egip piçmeye devam etkenler. Aynı zamanda köyde 2008 senelerinde Avrupa'dan emekli bolğan yaqlaşıq 30 kişi de seneniñ yarısını köyde keçirgenleri aytılmaqta.
Kırkkuyu köyünden Avrupa'ğa köçünde 1966 senesinde eki kişiniñ Hollanda'ğa ketmesimen başlağan. Ve bu eki kişi sadece Kırkkuyu'dan ketken ilk eki kişi tügül, Türkiye'deki Noğaylar arasından Avrupa'ğa ketken ilk eki kişi bolğanı bilinmekte. Bu eki kişiniñ ardından 1969-1970 senelerinde Kırkkuyu'dan bekar bolğan 60-70 kişi ta Hollanda'ğa ketkenler. 70'lerin ortasından sonra da bu ketken kişiler ailelerini de Hollanda'ğa ap ketmege başlağanlar, sonrasında temelli olaraq Hollanda'ğa yerleşkenler. 2008 senesinde Hollanda'nın farklı şehirlerine dağılğan 150 Kırkkuyulu bar eken.
Sarımay, senin de aytqanındayna, bu ilk ketken eki kişi Avrupağa da Noğayların, Tatarların ketmesiniñ başlanğıcı olaraq qabul etebiliriz. Kırkkuyu köyüniñ Cem boyluk qoluna mensüp bolğan Noğaylar 1890 senesiniñ ilk yarısında qurulğanı tüşünile. Osmanlı kayıtlarında da köyün hicri mi yoqsa Rumi mi takvimge köre qurulğanını tam olaraq bilinmey.
Eger kayıtlar Rumi bolsa 1894-1895 senelerine dek kelip, Hicri bolsa da 1892-1893 senelerine dek kelmektedir, Aksüyek.
Köylü arasında köyün kurucuları bolğan Noğay köçmenler 1800'lerin sonunda, yani köyün kurulmadan birkaç sene önce Osmanlı topraklarına köçkenleri aytıla. Köyge iskan etilgen Noğay köçmenleri atalarınıñ da eski Kırım Hanlığı topraklarında bolğan Qıpçaq bozkırlarında yaşağanları aytıla. Bu yerde yaşağanların Rusya İmparatorluğu'nun işgal etmesinden sonra da Kubanman Bestav bölgelerine yerleşkenler, o yerden de Osmanlı topraklarına köçkenleri aytıla.
Kırkkuyu köyü kurulacağında bu bölgege iskan etmesi için 150 hane ciberilgen ve bunlardan 90 hanesi köyünü kurgan. Geri kalganları da çevredeki Nogay köylerine dağılganlar. Köylülerin anlatkanlarına göre köy ilk başta köy bugünkü yerinin 3 kilometre uzağına yerleşkenler. Ama köylülerin köyün o yerde su tabamadığı için bugünkü yerine köçkenleri aytıla. Hatta Kırkkuyu adının da bir yerden kelgeni, o yakta kuyu kazıp kazıp su tabamadıkları için bu yakka köçkenler, bir yakta su tapkanlar, o yüzden de köyge Kırkkuyu adı verilgeni aytılmakta. Aynı zamanda köy kuruluş döneminden kalgan, kuruluş döneminde yasalgan üylerden bugünge kalgan bulunmamakta. Herkes üyünü restore etken veyahut da cıkkan canıdan yasagan. Köy ilk camisini de 1900-1901 senelerinde yasagan.
Seniñ aytqandayna, Sarımay, eski üyler köçkeni içün, bilmem, zaman içinde yıpranğanı içün canı üyler yasamaq veya restore etmek zorunda qalınğan. Köy qurulğan soñra başqa yerlerge yerleşken noğay köçmenler zaman içinde Kırkquyu köyüne köç etkenler. Köy qurulğan soñra köyge Kırşehirniñ Çiçekdağı qazasından, buman barabar Üçquyu köyünden köçler bolğanı kayıtlarda mevcut. Ayrıca 1956'da Suudi Arabistan'dan Türkiye'ge köç etken Türkmenistanlı köçmenlerden 10 hanesiniñ de Kırkquyu köyüni iskan etkenleri aytıla. Kırkkuyu'da bu köçmenler 5-6 sene qalğanlar, bundan sonra da köyden geri başqa yerge köçkenler.
Yani Kırkkuyu köyü kurulduktan sonra da köçmen almaya devam etken. Kırkkuyu köyü kurulgan sonra uzun seneler boyunca çevredeki Nogay köylerinden daha üylülükler etmegenler. Hatta üylülükler sadece Cem Boyluk koluna mensup Nogaylar arasında etilgeni bilinmekte. Çevredeki Nogay köylerinden üylenmeler 1960'lı senelerde başlagan, devamında 1980'li senelerde de Türkiye'deki yaşayan Kazaklarman da köp sayıda üylülükler etilgen. Hollanda'da yaşayan Kırkkuyulular arasında da o yerdeki insanlarman üylülükler etilmege başlagan, o yerdeki insanlarman üylülükler yaygınlaşkan ketketi. Son dönemlerde de üylenmeler arasında bir etnik köken veyahut da Nogaylıq, Kırım Tatarı veya Türk olarak aranmaksızın üylülükler etile eken, ama kene de köyde yaşayan halk üylülüklerini Nogaylar ya da Kırım Tatarlardan tercih etkenleri görülmekte. Eskiden Kırkkuyu'da yedi göbek içindeki akrabalardan üylenme adeti ya da kuralı var iken ama günümüzde de bu kural uygulanmamakta.
Köy eski adetleri korunmağa hala çalışıla. Köyde özellikle toylarda Nogay kültürünün özellikleri tüm canlılığını yansıtmaya çalışılına. 2000'li senelerde köyde yasalgan toylar 3 gün süre eken. Toylarda Nogay kültürünün köp adeti yaşatılmaya çalışılmakta edi. Bununla beraber zaman içinde eskiden etilgen pek köp adet, gelenek, görenek kaybolgan. 60'ların sonun açık toylarda Tatar güreşi etilgeni biline. Hatta güreş sadece toylarda tügü, sırf iddia için bile etilgeni aytıla. 80'ler geçik toylarda at yarışları etile eken. Cengenlerge kız yağı, kudağıyları, tokuzdan mendil, elbez dine hediyeler verekenler. Komuz çalgan kalmaması ve kaneki oynağanların sayısının azalmasından sonra günümüzde bu eski oyunların da oynanmağanı biline. Kırkkuyu'da Nogay ve Kırım Tatar aşlarının da, yani bunlar kalakay, tabak börek, çiğ börek, inkal, bulamık, kazan börek, kalak, kaşık börek dine aşlar unutulmağan ve hala pişirile eken. Ama eskige göre pişirilmege ta az devam etile eken.
Tabii ki Aksüyek, ama bu aşlarımız halen da kaybolmağanı aytıla. Kırkkuyu'da Nogay çayı da ya da ayak çayı da günümüzde de Kırkkuyulu Nogaylar arasında yaygın olarak içilmeye devam etmekte. 2008 senesinde köydeki ballardan kartlarga herkesin Tatarca konuşkanı biline ve köyden köçkenlerin de ballarının Tatarca konuşamağanı ama Tatarcanı anlağanı aytıla. Bugün sizlerge Aksüyek'men beraber Kırkkuyu köyümüzünü anlattık. Haftağa görüşmek üzere. Senin bir son sözün var mı Aksüyek?
Er afta salı künü Menim Köyüm programını diñlemelerini, YouTube kanalımızğa da abone bolmalarını tavsiye etemen men, Sarımay.
Çoq sağ bolasıñ, Aksüyek. Pazartesi, salı, çarşamba ve cumartesi künleri bizim yayınlarımızğa buyur keliñiz. Canlı olaraq Facebook'ta ve YouTube'da da canlı yayınlarımız devam etmekte. YouTube kanalımızğa abone bolmanı ve videomuznı begenmeni unutmañız. Özüñizge aru qarañız. Aftağa körüşmek üzere.